Şanlıurfa'da ise esrarengiz bir cinayet işlendi. İki kardeş araçlarının içinde başlarından vurulmuş halde bulundu. Acı haberi alan yakınları ise sinir krizi geçirdi.
Ali! Ali!
Geldi, geldi, tut, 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 tut. Dur, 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 dur.
İki kardeş aynı otomobilde kurşun yağmuruna tutuldu, infaz edildi. Yakınları sinir krizleri geçirdi.
Ben içmem iyileşim, ben elim komiserim, kurbanın olayım. Ben yemin içmeyeceğim, içmeyeceğim.
Tüyler ürperten olayın adresi Şanlıurfa. Dün akşam saatleriydi. Gaziantep Karayolu'ndan geçenler fark etti otomobili. Yol kenarına park edilmişti. İçinde de iki kişi hareketsiz yatıyordu. Jandarmaya haber verdiler. Ekipler seferber oldu. Olay yerine gittiklerinde de otomobilde iki kişinin cansız bedenlerini buldular. Sürücü direksiyonda, bir kişi de arka koltuktaydı. Başlarından vurulmuşlardı. Aracın her yanında da kurşun izleri vardı. Jandarma kısa bir incelemenin ardından kimliklerini belirledi. Öldürülenler Ali ve Aytekin Dirik adlı kardeşlerdi. Yakınlarına haber verildi. Sonrası büyük bir acı. Ağıtlar susmadı, gözyaşları durmadı. Bazıları onları bir kez daha görebilmek için güvenlik şeridini aşmaya çalıştı. Jandarma güçlükle engelledi. Olay yerinde inceleme yaptı jandarma. Saldırganlara dair bir işaret aradı. Cenazeler yakınlarının gözyaşları arasında araçtan çıkarıldı. Otopsi için adli tıp morguna götürüldü. Şimdi jandarma iki kardeşi kim ya da kimler katletti ona bakıyor. Saldırının üzerindeki sır perdesini aralamaya çalışıyor.